Sedat Peker'den dikkat çeken Sinan Ateş paylaşımı. Organize suç örgütü lideri olduğu gerekçesiyle hakkında kırmızı bültenle yakalama kararı çıkartılan Sedat Peker, sosyal medya hesabından dikkat çeken bir paylaşımda bulundu. Peker, Ankara'da uğradığı silahlı saldırı sonucu hayatını kaybeden eski Ülkü Ocakları Başkanı Sinan Ateş'in ölümüne ilişkin bir sosyal medya kullanıcısının kendisini etiketlediği, Sinan Ateş'i katledenlerin gerçek yüzünü ifşa et mesajını paylaştı. Sedat Peker, sosyal medya hesabından dikkat çeken paylaşımlarda bulundu. Twitter hesabından kendisiyle ilgili gönderileri paylaşan Peker, eski Ülkü Ocakları Başkanı Sinan Ateş'in uğradığı silahlı saldırı sonucu hayatını kaybetmesine ilişkin de dikkat çeken bir mesaj verdi. Peker, bir sosyal medya kullanıcısının kendisini etiketleyerek, Sinan Ateş'i katledenlerin gerçek yüzünü ifşa et ifadelerini kullandığı paylaşımı retweetledi. Peker, yaptığı bu paylaşımları kısa süre sonra kaldırdı. Yoğun ses getiren paylaşımlarının ardından, yakın çevresince Peker'in sosyal medyaya erişiminin Bay hükümeti tarafından kısıtlandığı ifade edilmişti. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun 29 Kasım'da BAE'yi ziyaret ederek mevkidaşı Saif bin Zayed Al Nahyan ile bir araya geldiği zirvede Peker'in adresinin görüşüldüğü öne sürülmüştü. Bu gelişmelerin ardından Peker, 27 Aralık'ta Twitter hesabından, bazen baygın taklidi yaparsın, bazen hasta taklidi yaparsın, bazen ölmüş taklidi yaparsın, bazen de ufak ufak ısırık almalarına da müsaade edersin. Günü geldiğinde de intikamını almasını bilirsin, mesajını vermiş. Kısa süre sonra benzer şekilde bu paylaşımları da kaldırmıştı.